Merhabalar arkadaşlar, RASGANBASE'e hoş geldiniz. Hemen kaldığımız yerden Cities Skylines oyunumuza devam edelim. En son ne yapıyorduk? En son yeni bir sahil yerleşimi kurmuştuk. Havuzlu villalar, manzaralı villalar, iki katlı, üç katlı, temiz, çok sakin, nezih bir kasaba kurmuştuk. Ee, bir bakalım ne halde, ne durumda. Onun dışında şehir merkezine girişleri arttırmayı planlıyorum bu bölümde. En azından önümüzdeki e, sürelerde şehir merkezine girişleri planlıyorum. Böylece girişin e, tek bir, birazcık sesleri kısacağım. Girişin e, tek bir yerde toplanması ve trafiğin orada oluşmasını engellemek istiyorum. Ee, şöyle şunları şöyle birazcık kısalım. Evet. Şimdi şurada en son bir sanayi bölgesi kurmuştuk. Oyun devam etsin. Oyun şöyle aksın orta hızda. Buradaki sanayi bölgemizi kurmuştuk. Burada işler gayet güzel ilerliyor sanırım. Hemen bir depolara bakıyorum. yüzde elli dolu. yüzde seksen beş güzel, gayet güzel. yüzde elli iki, yüzde yetmiş. Okey, gayet güzel, hiç fena değil. Bu ne için bu? Bu odun için. Bu da odun için. Log yard. Neyse. Bunlar dursun bu şekilde, anlamadım. Burada bir adet sawmill'imiz var. Odunları keresteye dönüştürüyor. Burada bir adet e, palet fabrikamız var. Bu da odunları kağıda dönüştürüyor. Burada da bir adet e, mükemmel mobilya fabrikamız var. Bu da odunu ve kağıdı e, kaplamayı alıyor ve mobilyaya dönüştürüyor. sekiz yüz kırka mal edip iki yüz kırka satıyor. Ee, şimdi güzel. Burayı bir bırakalım. Şimdi en son yaptığımız yer şurasıydı. Gayet baktığınız zaman aslında burası İzmir Çeşme'ye benziyor. Alaçatı Port taraflarına. Bilenler bilir. Ee, çok böyle orayı andıran bir yerleşimi oldu buranın. Güzel oldu. Hoşuma gitti benim. Ben sevdim bu şekilde olması. Burası kadar tabii ki de düzenli e, değil baktığınız zaman. Ancak gayet e, buranın kendine özgü bir gelişimi, bir yeri var. Bu arada eksideyiz. Neden eksideyiz? Orman işleri sanayi bölgesi mi çalışmıyor? Neden çalışmıyor? Burası işçi lazım. Bunlar zaten burada da gerekiyor. Burası dolar. Burası dolar arkadaş. Ben burayı biliyorum. Burası dolar. Şimdi Yapacağımız şey bu bölümde şehrimizi öncelikle genişletebiliyor muyuz? Evet, genişletebiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu bölümde yapmak istediğim şey şehre. Ee, şurada yanlış görmüyorsam bir bakayım. Bir demir yolu var. Evet. Burada da var. Burada da var. Güzel. Şehre bu demir yolunu alıp e, entegre etmek. Bir yerden bu demir yoluna şehri bağlamam gerekiyor. Bağlamamız gerekiyor. Bunu şuradan yapsak çok daha tatlı olacak ama oradan yaparsak da bu tarafa ulaşabilecek miyiz denize? Şu bölgeleri alırsam bence sorun olmadan ulaşabiliriz. Ee, öncelikle şurayı alayım ve burayı alamıyorum. Oyunu biraz hızlandıralım. Borç durumları nedir? Borç alabiliyor muyuz? Evet, güzel. Seni bir alalım. Tamam, bu güzel oldu. Şurayı satın almak istiyorum. ikiye ikilik bir alanımız oldu. Şimdi burada çok güzel çalışabiliriz. Şimdi ne yapmak istiyorum? Şimdi öncelikle burası
The Coast Guard is warning of a tsunami approaching the area.
oh,
Residents should avoid roads and waterfronts.
tsunami çıktı. Bu çok kötü oldu. Ee, ben bunu nasıl görmedim? Böyle de, böyle bakıyorum deminden beri. Oo, bu çok kötü oldu. Peki neyse, borcu Allah'tan almıştık. Ee, şimdi acilen sığınak yapmamız gerekiyor. yetmiş dört mü? Üzdün ya. Ee, hmm. Şöyle bir tsunami sensörü, evet, koymam gerekiyor ama bunu nereye koyacağım? Şu an değil. Öncelikle bir sığınak yapmamız gerekiyor. Bunun kapasitesi ne kadar? bin. Bizde kaç kişi var? yedi bin. O götürmez. Bir on bin bundan yapsam. Şuraya bir tane sığınak yapalım. Şu bölgeye. Çünkü belli yani. Şu an artık ihtiyacımız var. Bu sığınağa. Bence nereye yapsam? Bence buraya yapabilirim. Ya da şuraya. Şuraya yaptım. yirmi dört bin. Bu da çok ya. Şimdi tsunami için biraz önlem alacağım. Sel duvarı yapmam gerekiyor. Bu da büyük ihtimalle hiçbir işe yaramayacak ama biz yapalım. Ne kadar bunun maliyeti de on sel başına.
Şöyle bir duvar yapalım. Şuradan da istiyorum bu duvarı. İhtiyacımız var. Evet. O yol öyle kalsın. Yapacak bir şey yok. Şurada en ucuz, en ucuzu bu mu acaba? Aa, yani medium kanal, shallow kanal, medium. Bu daha iyi. Şunu alalım. Şöyle suyun akmasını sağlayacak bir kanal. Bir kanal yapalım. Bunun için sahil şeridi gerekiyor. Şimdi bu kanalın aynısından bir tane de buraya istiyorum. Yaptık. Bunu buraya koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Hmm. Bunu şöyle bir yapalım bir kere. Yani şu an hiçbir işimize yaramayacak ama olsun. Peki ben bu su buradan geliyor. Buralara gelecek. Gelmeme gibi bir şansı yok. Şimdi ben bu yolları bir yıkacağım. Burayı zaten şu anda kullanmıyorum. Bu neden bu kadar efekt sesi var? Lütfen bunu biraz kısalım. Efektler yüzde şunu şöyle elliye alalım. Ee, ne yapıyordum? Buraları yıkıyordum. Hiç de değişmedi ya bu efekt sesi. Gerçekten. Gerçekten neden azalmıyorsun acaba? Yani. Hmm. Aynı. Sen de şöyle bir git. Bu da bir şey gösteriyor. Allah Allah. Garip. Her neyse. Anlamadım gitti. Şimdi bu selin buraya gelmesini bir şekilde engellememiz gerekli. Şu şekilde.
Yani umarım işe yarar. Bunu daha önceden yapmam gerekiyordu. Ama tabii ki de yapmadım çünkü. Neden yapayım? Tsunami gelirse görürüm demiştim ama anlaşılan o ki göremiyorum. <laughs> Şunu şuraya yapalım. Aynen şu şekilde çekelim. Şunu yapalım. Umarım bu yeterli olur. Şuraya küçüğünden yapacağım. Evet. Paranın da neredeyse hepsini harcadık. Buraya da hiçbir şekilde önlem e, alma şansımız aslına bakarsanız yok. <laughs> Yani baraj yapsak baraj açılmadı daha. Zaten baraja paramız da yok. Ee, herkesi bir e,
A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
acaba buraya giriyorlar mı şu anda? Geliyor musunuz? Geliyorlar. Gelmiyorlar. Geliyor musunuz? Geliyorlar. Yavaş yavaş geliyorlar. Okey. Aynı şekilde burada. Buraya geliyorlar. Hmm. Oo. Evet, bunlar gerçekten kötü oldu. Ee, bu bina... Şimdi ben şuraya da bir önlem alayım. Çünkü burası hiç gitmemeli. <laughs> Yani burası özellikle önemli. Burasının bir şekilde her halükarda e, çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Gerçekten durumlar kötü.
Buradan çıkamayacağını umut ediyordum. Bu yanlara gider dedim. Burası yüksek ama sanırım buradan da çıkacak ve burası bir havuz haline alacak gibi. Gerçekten kötü oldu. Tsunami'yi hiç beklemiyordum. Keşke bekleseydim. Buralarda bir sıkıntı yok gibi şimdilik en azından. Buradan da bir su akıntısı olduğu için geri karşılamış. Oo. Arkadaşlar şehre güle güle değil. Çünkü artık bir şehrimiz e, yok. Artık bir şehrimiz bulunmamakta. Neyse ki buralardan buralardan nasıl gitti acaba bu? Güzel yani buralar yapması gerekeni e, yapmış gibi. En azından birazcık e, suyu buralarda durdurmuşlar.
A tsunami has struck the city.
Biliyorum, teşekkür ederim.
Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Ee, paraya ihtiyacım var şu anda, harcayamam. Buraya da girmesin diye uğraşmıştım ama hiç de bir işe yaramadı gerçekten. Bayağı girdi. Bütün evleri yıkaraktan, yıkmak suretiyle ilerliyor. Keşke böyle bir şey başımıza gelmeseydi. Gerçekten e, kötü oldu. Yani çok fazla ölü olacak. Ona eminim yani. Bakınız shelter burası yedi yüz altmış bir kişiyi alabilmiş sadece. Ve yani durum gördüğünüz gibi. Buraya herhalde çıkamaz. Hızı yavaşladı çünkü azaldı. Ee, ama o taraf gerçekten kötü bir şeyle karşılaştı. Manzarayla karşılaştı. Öyle diyeyim. Bunlar duruyor. <laughs> Üretim devam edebilir. Şunu açalım. Şunu da açalım. Bari. E, gerçi onlar da çok para o tuttu ya. Neyse. Evet, buraya da geldi. Buraya da geldi. Gelmeseydi iyiydi. Gerçekten buraya da geldi. Kötü kötü oldu.
A tsunami has struck the city.
Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Ee, buraya yapabilecek bir şeyim yok. Burada bu var. Ee, zaten bir e, kıyı hattı duvarım var ama o var yani, o kadar. Başka da bir şey yok. Buraya başka da bir şey aslına bakarsanız koymaya şansım da yok. Çünkü yer yok. Yer yok yani. Ee, fakülte full. Yani ne güzel. Keşke full olmasa ama full. Sen de fullsün. Değilsin aslında. Burada araçlar tıkalı kaldı tabii ki de gidemedikleri için. E, eksideyiz. Paramız da oldukça kalmamış durumda. Ee, garip bir şekilde, nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde e, bu sanayi bölgesi en az hasarla atlattı ama şehre e, biraz vurdu. Yani güzel vurdu. Keşke vurmasaydı. Keşke vurmasa iyiydi. Ee, taraflarda da sorun yok. Ama herkes evlerine gidebilir şu anda artık. Ee, evet, bunu almam gerekiyor. Yoksa zaten iflas edeceğiz. Şimdi şu şunu bir ödeyeyim ben. Şunu bir ödeyeyim. Bunu sıfıra vurursam geri alırım. Şu anda buna faiz de ödemek istemiyorum aylık. Bu yüzden onu ödeyeyim. Bu bir aradan çıksın. <laughs> Yeterince kötü durumdayız zaten. Şöyle bütçeye bakayım. Yollar, elektrikler, sular, çöpler, sağlık hizmetleri biraz toparladık.
A tsunami has struck the city.
Okey.
Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
İnsanların salı... Gene mi geliyor? Şu anda okey. Şu anda bir sıkıntımız yok. Artıya da geçmiş bulunmaktayız. Ee, tamam sen açıl. Ee, başka yeniden yapılmaya ihtiyacı olan özel bir bina var mı görebildiğim? Burasının yavaşça çekilmesini bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Ee, burada zaten su çekiyor bunlar. Yeteri kadar suyu çekerler onlar zamanla. Neyse ki burası da sadece şu aşağıdaki binalar ve şu kısım gerçekten etkilendi. Onun dışında etkilenen pek bir yer yok. Burası var. Burayı nasıl düzelteceğiz? Vallahi bilmiyorum. Burası geri mi akıyor? Ne oluyor buraya? Burası geri akıyor.
Confused tabii ki de. Ama öldürecek bir su yok. Yani ölmezsiniz herhalde. Yüzmeyi biliyorsanız. Ölmezsiniz diye umut ediyorum. Başka da umut edecek, yapacak bir şeyim yok. Ee, şurayı yalnız bir düzeltmemiz lazım çünkü burası giriş. Burada buralar ilerlemezse olmaz. Bu su da bir yere ilerlemiyor as-, aslına bakarsak. Şöyle biraz şu tarafa bir e, yanlış bastım. Bir doğal bir doğal bir e, eğim verirsek bu tarafa doğru belki su buraya akacaktır. Ve evet, o tarafa doğru şiddetli bir akış göstermeye başladı. Şehrin içinden su çekiliyor. Güzel. Ee, yol açıldı. Bu tarafta doğal bir göl oluşturmuş olduk. Şurayı da şöyle biraz yapacağım. Şöyle. Tamamdır. Burada doğal bir göl oluşturmuş olduk.
A tsunami has struck the city.
Ee,
Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
sanırım tamam. Tsunami de yok artık. Şurayı biraz düzeltmemiz gerekiyor. Bu nasıl gidecek, geçecek acaba bilmiyorum. Ama ben burada da bu geçiyor mu yoksa? Ya araçlar geçiyor burada, sıkıntı olmaz. Azıcık bir su var. Orası da yavaş yavaş herhalde gider diye umut ediyorum. Şuradaki sular var. Şimdi bu suları bir şekilde atmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Oo, buradaki bu su azalmıyor. Onun için ben burada yaptığım iş, o işlemi biraz da burada yapacağım. Şurada biraz eğim vermek istiyorum ki e, bu tarafa doğru bir su akışı olsun. Bu akışı hızlandıralım. Şuradaki eğimi de arttırırsak sanırım e, daha hızlı, daha güzel bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde burası e, boşalacaktır geriye doğru diye düşünüyorum, umut ediyorum. Bir kısmı buraya, bir kısmı buraya gelirse yeterince e, yeterince yeterli. <laughs> Bir şey boşaltırız. Bu tsunami kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Herkes öldü. Kim öldü? Kaç kişi öldü? Şunun raporu falan yok mu ya bunun raporu? Ne zaman olacak acaba? Gelecek. Ah, tamam, siz de gelin.
Şurada yap. Sen de gel. Ne kadar para istiyor ki? İki, yani bin istiyor. Tamam, çok bir şey istemiyormuş ya. Tamam, burası çalışıyor. Bu kendisi olacak zaten. Buralar da kendisi kendiliğinden olacak. Yıkılan neden bir sağlık binası var mı? Şöyle. Bir tane orada vardı, onu yaptık. Burası sağlam. Yıkılan neden bir tane sağlık ocağı var mı? Bu şehirde neden bir tane değil iki tanecik sağlık ocağı var ayrıca? Lütfen. Razganya'da böyle şeyler olamaz. Burası nezih bir mahalle. Burası nezih bir şehir.
A tsunami has struck the city.
Cannot build on water. Burada su mu var hala ya?
Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Vallahi varmış bu arada. O üzücü oldu. Ee, yani nereye koysak? Bir şey diyeyim mi? Şöyle şuraya koyalım. Vallahi. Şöyle şuraya koyalım. Burada klinik. Burada daha iyi olacaktır. Average health yüzde altmış beş, ortalama sağlık çok düşük. Crime rate yüzde suç oranı yüzde altı. Bu sıkıntı da değil. Daha başka yok herhalde. Bitti yani artık. Bitsin artık. Burası aşağı doğru boşalıyor. Tamam. Burada doğal bir göl oluştu. Şurası ne durumda? Burası daha iyi. Burası tamam. Burası tamamıyla kendine geldi. Evler yeniden yapılıyor. Vallahi bin kişiden fazla oldu bu. yedi bin küsürdü. Tam altı bine düştük. Hatta belki daha da aza düştük. Bu artmış halidir. Ee, bayağı kişi öldü ya. Gerçekten bayağı kişi öldü. Ee, üzücü oldu. Bu demektir ki bir tane deprem sensörü. Nereye? Buraya. Bir tane deprem sensörü. Nereye? Efendim? Buraya. Bu iki yerdeki deprem sensörleri bütün şehri yeterince görür. Şimdi bir adet tsunami uyarı şeyi de ben bunu buraya koysam
A tsunami has struck the city.
ne fark edecek yani.
Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Neyse şöyle şunu da şuraya koyalım. Ee, tamamdır. Bundan sonra doğal afet vergisi getiriyorum. Bakınız doğal afet vergisi geliyor. Hop geldi. Hop geldi. Hop geldi. Bunlar hep doğal afet vergisi.
Gerçekten zor oldu ama. Ee, ne, nasıl nasıl derler? Zor oldu ama oldu yani. Bunlar evet, afet kontrol üniteleri, arabaları gerçekten zorlu oldu. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Tsunami ile <laughs> başa çıkmaya çalıştığımız bir e, tamam arkadaşım, bitti ya tsunami artık.
A tsunami has struck the city. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water recedes.
Tamam, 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 teşekkür ederim. Şöyle oyunu biraz yavaşlatayım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. E, beğenip abone olursanız çok müteşekkir oluruz. Çok mutlu oluruz. E, beğendiyseniz lütfen bunları yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı, tsunamisiz bir günde kalın efendim. Hoşça kalın.